Merhaba arkadaşlar. Sen de merhaba de. Hadi gel. Bugün ne yapacağız seninle beraber? Ne yapacağız? Sarımsak ayıklayacağız. Evet, yardım edecek misin bana şimdi? Gel böyle otur. Hadi dökelim sarımsaklarımızı. Efe nasıl kokuyor? Güzel mi kokuyor? İyi, güzel kokuyor diyorsan tamam. Sarımsak da bakayım. Sarımsak. Ne? Sarımsak. <laughs> Hadi gel bakalım, ben bunları böyle kırayım, tamam mı? Sen bunların içinden tanelerini teker teker ayıkla. Hop oğlum. Uçtu mu, sen mi attın? Hangisi? Hadi gel temiz. Bak bunları ha oğlum atma atma. Atma. Atma oğlum. Oğlum bu kadar mı? Oy! Atma oğlum, bak her yere dağılır oğlum sonra. Şşt! Oğlum. <laughs> Yapma yapma yapma. Yapma. Oğlum. Dur dur. Dağılır dağılır. Gel bunları temizle. Hayır, hayır. Dur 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 dur. Hayır, sarımsak kokacağız. Hayır, Allah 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 Allah. Ama ben sana dedim dur diye. Ben sana dedim dur diye. Hadi gel. Hadi. Hadi bak bunları da ekle, bak bunlar kalmış. Oğlum. Ama atma atma atma. Oğlum atma. Kim attı onu oraya? Niye attın? Gözün yandı değil mi? Gel otur buraya. Gel yardım et bana hadi. Oğlum atma atma. Bak sana başka bir şey. Dur, sana başka bir şey göstereceğim. Dur. Dur, başka bir şey göstereceğim. Bak. Bunu al. Böyle tırnaklarına böyle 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 bak. Kabuğu soyuluyor bunun. O şekilde soyar mısın? Oğlum. Dur at. Oğlum. At. Her yere gidiyor. Hayır, onları hiç atma. Onları soydum ben. Bekle şimdi buraya oturur musun bir? <laughs> Oturur musun, işimizi bitir. Dur. Oğlum. Dur. Bak gene gözden girecek yanlış yere bak. Dur bekle şimdi. Bekle bir sakin. Bir sakin. Bir sakin. Bekle. Dur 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 dur. Bekle. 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 Tamam, sana başka bir şey göstereceğim. Sana başka bir şey göstereceğim. Göstereyim başka bir şey. Bunları böyle onu... Oğlum. Atma oğlum. Atma atma. Oğlum her yer sarımsak oldu. Koş çabuk onları topla. Çabuk. Çabuk topla onları, maymunluk yapma.
Oğlum.
Ay. Baba.
Efendim. Ay atma atma atma. Atma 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 oğlum, atma oğlum, atma. Dur bekle. Bekle, atma. Bak. Sana süpürteceğim yerleri. Sana süpürteceğim yerleri. Bekle bekle <laughs> bekle. Bekle. Bekle, sakin. Sakin, hareket etme, dur. Sakin sakin. Hareket etme bir dur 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 dur. Hareket etme mi oyun oynayalım? Hareket etme. Hareket etme oğlum, <laughs> bir dur dur. Dur bir.
Tamam.
Durdun mu? Tamam mı? O <laughs> hareket oğlum ama ya. Ama Efe, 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 Efe. Ama hani bana yardım edecektin sen? Sen bana hani yardım edecektin? Şu an bana daha çok yardım etmiyorsun. Yardım etmenin tersini yapıyorsun.
Baba bir ya.
Bırakamam oğlum, ben yere sarımsak yaptım. <laughs> Hayır. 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 Dur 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 dur. Bak bekle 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 bekle. Gel başka bir şey yapalım. Atma atma. Hadi hadi hadi. Hı. Gel şimdi. Bunları bak böyle, bak böyle sık. Bak böyle açılıyor bak hava, gördün mü? Böyle soy. Olur mu? Oğlum. Efe. Hayır. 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 Oğlum. Ama Efe. Efe. Hayır. Hayır. Oğlum sarımsak koyduğumuzda niye devam böyle oluyor? Bak elim kokla bak. <laughs> Hayır. Düşecek şimdi, dur. Oğlum atma. Atma. Atma bak. Atma. Oğlum sarımsaklar ekleyebilir miyiz? Oh. <laughs> Bak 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 bak. Dur dur dur, bağırma bağırma. Bağırma. Hareket etme demiyorum, bağırma diyor. Dur. Hadi gel sen de başka bir şey oynayalım biz. Gel şimdi elini böyle. Hadi. Koy elini böyle. Dur dur. Elini koy. El kızartmacı oynayacağız, tamam mı? Elimi çekmen lazım, tamam mı, ben vurana kadar. Ben elim kaldırdığım an sen ellerini çekeceğim böyle. Hazır mısın? Çek elini. <laughs> Bak ben böyle yapıyorum ya şimdi. Ben böyle elim kaldırdığım an sen elini böyle çekmen lazım kendine. Çek bakayım kendi elini. Çek elini. Çek elini kendine çek. Heh, öyle yapacaksın, tamam mı? Hadi koy şimdi elini. <laughs> Bir daha, bir daha gel. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. <laughs> Oğlum. İşin gücün dağıtmak. Dur, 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 dur. Oğlum, oğlum. Oğlum sakin. Sakin, sakin, sakin. Bak, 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 bak. E ne yapacağız şimdi böyle? İyi, ben devam ediyorum o zaman. Sen sinir krizi geçir. Ben burada hemen devam edeyim. Oğlum atma. Atma. Oğlum. Evi sarımsak kokutacağız evi. Evi sarımsak çıkmayacak. Koku çıkmayacak. Koku çıkmayacak. O. Ben sana başka bir şey getireyim mi? Ben sana başka bir şey getireyim mi? Onun için de oyna, olur mu? Dur bekle bekle. Ben sana başka bir şey getireceğim şimdi, tamam mı? Onun için de oynayalım. Bak her yeri sarımsak yaptık çünkü. Bekle şimdi. Oğlum atma. Dur. Bekle bekle beni bekle. Otur bir. Otur bir oraya. Otur bir oraya.
Tamam.
Otur bir oraya.
Öyle. Dam dam dam. Dam dam. Dam dam dam. Dam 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 dam.
Heh.
Dam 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 dam. Dam dam dam.
Hı. Bak bunun içinde oyna, tamam mı? Bak bunun içinde daha bak böyle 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 yapabilirsin.
Hı? Baba, o da da
Onları dökme, onları temizledim şimdi, ayıklayayım ya, karışmasın onlar.
Baba, bir onu tutayım.
Efendim. Dök oğlum. Dök. Hı. Daha mı güzel oldu öyle?
Baba, onu
Efendim. Onu ben sana veremem.
baba, onu
Efendim. Hayır, ben sana veremem bıçak. Ben sana ne dedim? Bıçaklar çocuklara göre değil dedim. Değil mi? Efe? Bak yağmur yağıyor.
Mamuya.
Çok yağmur yağıyor değil mi?
O da buça.
Evet ama bıçak sana göre değil.
Baba, benim uçağım nereye gitti?
Efendim? Senin bıçağın yok ki bir kere.
Ha?
Senin bıçağın yok. O benim bıçağım.
Ben ne?
Yap böyle. Heh. Bana soyulmamış verir misin?
Ha?
Bana kabuğu soyulmamış verir misin? O soyulmuş. Soyulmamış kabuk ver bana, tamam mı?
Ha?
Dış kabuğu soyulmamışlardan ayıklar mısın?
Ha?
Heh, o. Sen temizlemeye çalış, dene. Bakayım temizleyebilecek mi?
Bak, için babu.
Olmuyor mu? Efe, hani şey söyleyelim beraber.
Ha?
Yağmur yağıyor. Nasıldı o?
Hı?
Nasıldı Yağmur Yağıyor şarkısı? Atma oğlum yerlere, atma. Efe. Oğlum.
Ama adam ama baba ortası attı.
Ne yaptın yerlere ya?
Ama adam yok yok ben pam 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 pam.
Efe.
Hı?
Atma. Hayır hayır, o hiç olmaz.
Hı?
Efe ama bak hepsini yere attın oğlum ya. Atma, dur bir dur. Alo.
Abu.
Ne oldu öyle?
Ne oldu Efe?
Şimşek yakınımıza düştü.
Ha?
Şimşek yakına düştü.
Ha? Ha? Ha?
Şimdi yakın yere şimşek düştü.
Ha? Ha?
Kuşlar nasıl uçtu gördün mü korkudan?
Ha?
Kuşlar hepsi uçtu.
Ha?
Korktu kuşlar.
Ha?
Atma atma yere atma oğlum, atma ama ya. Efe, Efeciğim, Efe. Geç böyle buraya otur, bu tarafa. <clears throat> Atma ama oğlum. Efeciğim ama yerde ama yer Efe, Efe bana bakar mısın? Olmaz ama, ama olmaz öyle. Olmaz Efe, olmaz. Hayır. Hayır. Hayır bak bak bak, ben bunları yapmam ama bana yardım etmiyorsun hiç.
Ne?
Bana yardım etmiyorsun şu an hiç.
Hı?
Sen şu an yaramazlık yapıyorsun.
Hopla. Hop.
Hayır, sen topla.
Hı?
Oğlum. O zaman kaldırıyorum ben bunu.
Hı?
Kaldırıyorum o zaman ben bunu.
Hı?
Sen böyle yapmayacaksan hadi git aşağıdakileri buna topla gel. Hadi aşağıdakileri topla buna getir. Hadi aşağı attığın hepsini topla getir ona.
Hı?
Hadi aşağı attıklarını topla gel. Ver onu. Ver onu. İn aşağıya. İn aşağıya.
Ama öyle baba.
İn aşağıya.
Hı?
Aşağı attıklarının hepsini bunun içine topla gel.
Hı?
Hadi.
Hı?
Hepsini topla bunun içine getir.
Annem, annem, annem.
Hepsini getir aşağı attıklarını.